Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir Free Fire videosu ile daha birlikteyiz. Arkadaşlar bugün zaten başlıkta da görmüşsünüzdür. Şöyle kız takipçilerimizle oynayacağız. Değil mi kanka?
Aynen, e, topladık işte üç kişi falan.
Haydi bakalım. Arkadaşlar şu an üç ve üç atıyoruz.
Dedim bir V S atalım.
Bakalım ee, eğer çok fazla el alırsak bir iki el salarız artık onlara da.
Aynen. E, bu videoların devamı için iki bin like lan.
Bir aynen. Şöyle arkadaşlar herkes bir like atmayı unutmasın.
Bir de alttan abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmasınlar.
Ee, aynen. Şöyle zaten arkadaşlar ben YouTube Stüdyo'dan falan bakıyorum. Bizi izleyenlerin yarısı abone değil.
Ona abone olsa şu an elli bin olmuştuk bence.
Ee, geçmiştik şimdi arkadaşlar. Ee, neyse şöyle oyuna odaklanalım arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle sık sık takipçilerle oynama videolarının gelmesini istiyorsanız e, aşağıda belirtmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Bu arada adam var.
Aynen. Yusuf aldı ilkini.
Adam diyoruz da oğlum kızlar. <laughs> Neyse sanırım Lütfiye o.
Yusuf aldı birini.
Lütfiye'yi almışlar.
Tamam.
Tamam sen de Sude'yi de aldın.
Sanırım o Sude. Sude de gitti.
Son bir kişi kaldı. Şöyle o da aha burada.
Geliyor geliyor.
Aldım aldım. Evet. <laughs> Arkadaşlar ilk eli çok güzel bir şekilde aldık. Evet şöyle ikinci ele geçtik. Yani ikinci rounda.
Evet. Buzlarıyla acayip bir şekilde kapatıyoruz.
Bu, bu arada kanka video uzun olabilir. O, o bekleme yerlerini falan keserim arkadaşlar ben montajda.
Aynen. Orayı keseceğiz.
Ee, bu arada sağ taraftalar galiba. Aynen. Buzlar falan orada.
Bir aynen buradaylar. Buradalar bakalım.
Şöyle direkt rush yapacağım kanka. Sen de gel. Dur dur dur. Oradalar. <laughs> Evet biri burada düştü.
Girelim bir. Biri gitti.
Lütfiye de oradaymış.
Lütfiye. <laughs> Kapatıyor yani Lütfiye.
Alırsın. <laughs> Evet o da gitti.
Tamam, Lütfiye de gitti.
Son bir kişi kaldı kanka. O da üstte.
Aynen o da atla atladı mı?
Sude Sude bu.
Aynen Sude atladı.
Lan. Tamamdır.
O da gitti.
Onu da sen aldın.
İkinci zafer.
Evet şöyle üçüncü roundla sizlerleyiz arkadaşlar. Bakalım. Ee, aynen şu an direkt arkadan gideceğim arkadaşlar.
Güzel bir yer.
Bu arada şu an silah sıkıyorlar ha, görüyor musun?
Karışık kanka. Kanka yerlerini gösteriyorlar.
<laughs> Yerlerini vay be, şu cesaret bizde olsaydı falan filan. <laughs> Evet.
Nereleri fethederdik. Neyse <laughs> geç.
<laughs> Evet Lütfiye orada galiba. Dur geliyorum dur.
Sanırım en iyi oynayan Lütfiye.
Aynen öyle diyelim şimdi diğerleri alınmasın ama. Evet şu an sıkıyor, gel bakalım. Evet gittin sen. Tamamdır. Bu arada Sude de sıkıyor.
<laughs>
Sen de gel.
Sude de gitti.
Biri de üstte kanka.
Üste ben sıkıyorum da ona.
Evet o da gitti.
O
Tamamdır. Tebrik ediyoruz.
üç oldu.
Arkadaşlar dördüncü roundla sizlerleyiz. Şu an üç sıfır gidiyoruz.
Aynen.
Ee, dediğim gibi bir beşten sonra veririz birkaç el.
Clock'tayız.
Bu arada Lütfiye buradaymış. Ee, diğerleri de evde olmaları lazım büyük ihtimalle. Ki düşürmüşler Lütfiye'yi bile.
<laughs> Yusuf almış.
Evet diğerleri de burada.
Gitti biri daha.
Tamamdır. Son bir kişi. Oğlum çok hızlı ilerliyoruz ya. Bir üç dakikada bitirdik.
Aynen üç dakika şu an oluyor.
Biraz el salalım <laughs> bunlara. Neyse diğeri neredeymiş?
Ee, yukarıda.
Dur bakalım.
Sanırım yukarıda.
Yukarıdaysa alırsınız derken aldılar zaten.
Evet yukarıda.
Evet, son yani beşinci el arkadaşlar. Bundan sonra salmaya başlayacağız artık kızlara.
Aynen, bunu da bir alalım.
Yoksa biliyoruz yorumlardan linç falan edersiniz. altı sıfır falan alırsak. Dediğim gibi beşten sonra salacağız.
Şey yaparlar.
Bu arada <laughs> Lütfiye'yi çok güzel arkaladım.
Ben de düştüm. Ee, böyle yaparlar. Abi gel abi biz de oyna.
Dur kanka, dur seni kurtaracağım. Biri de üstte galiba. Neyse dur ben sana geleyim. Ee, bu arada arkadaşlar dediğim gibi takipçilerle daha sık video gelmesini istiyorsanız yorumlarda ve like atmayı unutmayın.
Aynen.
Ee, Discord adresini de arkadaşlar yorumlarda sabitleyeceğim. Oradan gelebilirsiniz.
Aynen, buna bir güzel like gelir bence.
Bir yumruk atalım. <laughs> E, oha lan. Şu an üstten, üstten sıkıyorlar.
Oho lan gelmişler de.
Bırakmadılar Lütfiye'ye karışmamıza. Evet, nerede? Sanırım çatıda aynen.
<laughs> Hop.
Of, çok güzel bir kafa.
Oğlum çatıda çıkınca öyle durma ya.
Göster bakalım. Son bir kişi. Hadi bakalım. Evet, o çatıdakini tamamladım.
Biri de yukarı. Bence o da yukarıda.
Balkonda, balkonda bak. Göster.
Aa, sıkıyor.
Evet. Canı çok az. Bak canı çok az ama alacağım seni. Evet, süper bir şekilde arkadaşlar.
Oğlum ama var ya, burada kalması tehlikeli.
Sude'yi de aldık. Arkadaşlar şu an beş sıfır. E, bu eli salacağız. Bundan sonraki eli de salarız.
Aynen, linç yememek için şu an müzik koyacağız.
Aynen. Şöyle kanka istersen burası müzikli olsun. Direkt arkadaşlar silah falan da almadım.
Aynen.
<laughs> Gördüğünüz gibi e, buz duvarıyla oynayacağız. Hadi bakalım.
Bay bay.
Şu an Lütfiye karşımda.
<laughs>
E, neyse bundan sonrasını müzikli izlersiniz arkadaşlar. Bu eli sadece beş biri.
Sonra buradayız.
E, <laughs> sonra tekrar devam edelim.
And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious.
Evet arkadaşlar, e, beş bir oldu şu an. Bu eli de salacağız. Bu elde silah almadık. E, aynen aynen onlar alacak, öyle diyelim.
Salmayacağız ya, onlar alacaklar.
Şöyle bayağı iyi oynuyorlar bu arada. Şu an Lütfiye sol tarafta.
Aynen.
Yumruğa mı dalsam acaba? O çok güzel sıktı lan.
Ayıp olur.
Of of of, canım bayağı az lan.
Oğlum sürekli Lütfiye çıkmıyor mu?
Aynen, şu an altı canım kaldı. Koruyun beni. Koruyun beni, düşürecek büyük ihtimalle. Şöyle tam karşımda derken <laughs> düşürdü beni. Ee, şöyle Sude ve Lütfiye şu an solda.
Hepsi geldi sanırım.
Diğeri de galiba arkadan geliyor size.
Ben ben topuk. Bay bay.
Yusuf gelsene bana.
<laughs> Kanka uçuyoruz biz.
Oğlum biri gelsin kurtarsın bari. Şöyle arkadaşlar bakalım. Ben yerdeyim şu an. Evet, Yusuf geldi.
Helal Yusuf.
Kurtar kurtar kurtar, tamamdır.
Yusuf gitti.
<laughs> Oğlum beni kurtardı çocuk gitti lan.
<laughs> Yusuf gitti.
Neyse dur şöyle bir çember yapayım. <laughs> Kitimi falan aloe basacağım.
Kanka kit falan kullan sen.
Evet, Yusuf gitti maalesef.
Kim almış? Naz mı almış?
Göremedim valla. Neyse şöyle arkadaşlar bakalım. Ee, beş bir büyük ihtimalle beş iki yapacaklar. Çünkü silahımız falan da yok. Sadece kaçmak için girdik.
Parada kasıyoruz.
Bu arada para da bayağı olmuş ya. on iki bin dokuz yüz ne lan?
Aynen.
Kanka in aşağı. İn aşağı gelsinler. Geldiler de. Şöyle lan.
İbrahim git. Oğlum bize bu arada şey yok la yok.
Bu arada kla yok, aynen kla yok arkadaşlar. Gangster ruhu var derken düşürdü Lütfiye üstten. Ee, yumruk olsaydı alırdım ya.
Kanka ben kazanacağım.
Kla olsaydı alırdım ha.
Ben kazanacağım, kazanacağım dur.
Hadi bakalım. Alırsın kanka. Şöyle çember yaptık.
<laughs> Böyle kazanacağım.
Bakalım. Arkadaşlar bu arada bomba bomba atmasınlar lan. Bomba yasak ha.
Bomba yasak değil mi?
Aynen.
Biz almadık o yüzden.
Şöyle kapat, bomba atıyorlar. Oğlum.
<laughs> Bomba yasak değilmiş.
Oğlum sinir sinirlendiler galiba.
Onu da öğrendik.
Bomba almışlar lan. Aha gittim.
Ayıp.
Tamamdır. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle beş iki gördüğünüz gibi e, bu elde silah almadık arkadaşlar. Sadece M beş yüz aldım.
Aldık da. Aynen. O da silah olur mu bilmem.
Onu da kullanmayacağım ya zaten. Şöyle arkadaşlar bakalım bu eli de alırlar büyük ihtimalle. Şöyle üste mi çıktılar ya?
Sanırım.
Oğlum zaten sıkmıyoruz ki onlar, niye üste çıkıyorlar ki? Neyse.
Psikolojik baskı yaptık.
Şöyle biri burada. Bu arada arkadaşlar ben e, alamadım şu kuşu.
<laughs> Aynen.
İsmi Fal Falcao diyoruz biz.
Eşref'e bir geçmiş olsun alalım.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten alamadım ya. Herkes aldı, bir ben alamadım.
Adı Falco ama biz Falcao diyoruz.
Aynen. Bende de bende de öyle bir şans var arkadaşlar.
Bundan sonra Falcao.
Bu arada Lütfiye tam karşımda. Canım bir lan.
<laughs> Aa bu
Oğlum bir canla kurtardım var ya, ama sonradan aldı işte.
Tekrar bir söyleyelim. Buna iki bin like bekliyoruz değil mi kanka?
Aynen arkadaşlar, şöyle bir e, bin beş yüz iki bin arası bir şey gelirse tekrardan devamını çekeriz arkadaşlar.
Devamı gelir.
E, bu sefer de erkeklerle falan olur, fark etmez.
Ya erkek mesela karakter değiştiririz, onu yaparız öyle.
Ya da karışık. Aynen. Bir şeyler yaparız arkadaşlar. Şöyle bir like atmayı unutmayın. Bu arada e, Lütfiye'nin ayağının altında kaldım ben.
Lütfiye
Evet, büyük ihtimalle bu eli de alacaklar. Şöyle son e, sen kaldın kanka.
aynen. Şu an
Sal sal. Direkt sal bu eli de. beş üç olsun.
kaçalım mı ne yapalım da bakacağız.
E, altı üçte bitiririz artık.
Aynen altı üçte bitiririz.
Şöyle arkadaşlar sınırda kalacağım lan.
Sude sıkıyor buz duvarına. Kanka buz duvar şey aslında bomba kullanıyorlar.
Aynen. Ya bir şey olmaz, neyse zaten alacağız büyük ihtimalle. Ee, büyük ihtimalle değil, alacağız zaten arkadaşlar. <laughs> Şöyle yukarıya çıkma bence. Şimdi sınıra falan giderler.
O neyse.
Bu eli de verelim. İn in, in aşağı. Ee, şöyle bu arada hepsi ortada.
Bak burada duruyorum, tamam mı? İneceğim ama.
Kanka bence atla aşağıya.
İneceğim ineceğim.
Atla aşağı. Şimdi sınıra falan gitmesinler.
Bir sıktım tamam.
Tamamdır. Şöyle arkadaşlar beş üç. Evet arkadaşlar, artık son el. Şöyle bu eli de alırsak kazanacağız.
Al, aynen.
Ee, direkt aldım arkadaşlar. İki tane Thompson çektim. Ee, rush yapacağız.
Direkt giriyoruz.
beş üç aynen aynen. Direkt girin arkadaşlar. beş üç şu anda zaten.
Alabilirler ama. Bak belli olmaz.
Aynen. Belli olmaz, öyle direkt e, kesin konuşmayalım. Bu arada biri burada. Evet.
Biri gitti.
Diğeri de bana sıkıyor.
Tamam.
Gel bakalım. Dur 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 dur.
Bakalım.
Şöyle sen gittin.
Abicim ya.
<laughs> Sen gittin.
Yapmayacaktım bunu.
Ee, diğeri nerede? Son bir kişi kaldı, o da Lütfiye. Evet, kendini kapattı. Şöyle atlayalım. Gel lan.
Aldın sen bence.
Ulan kafa yedim lan.
Alamadın. <laughs> Alamadın.
Neyse, Yusuf alır.
Yusuf aldı.
Evet arkadaşlar, bence süper bir video oldu.
Eğlenceli. Güzel.
Ee, şöyle devamı gelsin bence arkadaşlar.
Ben buna like atarım ya bu videoya.
<laughs> Bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hoşça kalın.